Light the shit up.
Öncelikle Alperen'e bir komplo kuruyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Karadede U Z L yeni takımla. Şöyle kimsesiz arkadaşımıza bir komplo kuralım. Eşleşmedeymiş bu arada. Şöyle bir gidelim bakalım takımına. Oo, takıma kabul de etmiyor. Bak sen. İstek zaman aşımına uğradı. Önemli birileri var herhalde lobisinde. Hala kabul etmiyor. Yürek yemiş galiba. Yani sen hayırdır kızlar lobiye çekiyorsun, bizim isteklerimizi kabul etmiyorsun.
Ne alaka ne
Ne bileyim ben iki saattir istek gönderiyorum. Davet zaman aşımına uğradı diyor. Telefonun başında yok desek eyvallah diyeceğiz de tabletle de tuvalete gidemezsin herhalde.
Yok dede de burnum kanıyor ya.
Burnun mu kanıyor?
Ha.
Kim dövdü lan, doğruyu söyle.
Kimse. Durduk yere kanamaya başladı.
Bayraklarda arkamdan konuşuyormuşsun. Kara dede var kendini şöyle böyle sanıyor diye.
<laughs> Ne ara konuşmuşum dede.
Birkaç bir, birkaç kişiden kulağıma geldi ya.
Allah Allah.
Önceden benim de tagım karaydı falan yapmışsın. Tagını karaya tagını kara yaptı kendini bir şey sanıyor falan demişsin.
<laughs>
Polat aktif mi Polat?
Hiç bilmiyorum dede.
Bilmiyorum, Polat söyledi bana. Böyle böyle diyor Alperen diye.
Ne alaka dede ya.
İşte bilmiyorum, ben de direkt gideyim kendisine sorayım dedim. İstek atıyorum, isteklerim kabul olmuyor. İstekleri kabul etmeyince düşünmedim değil yani arkamdan konuşmadığını.
Ne alaka dede ya. Allah Allah.
İşte bilmiyorum ne alaka olduğunu sana soruyorum ben de. İstiyorsan atalım bir V S.
Atalım dede. Şimdi değil.
Oho şimdi değil. Yarın değil. Allah kerim.
Dede vallahi burnum kanıyor.
Ne oldu, birisi mi dövdü lan? Gittim bir kıza laf maf ettim, bir, birinin abisinden dayak mı yedin?
Yok. Yok ya az önce bir anda kanamaya başladı.
Ha durduk yere yani.
Ha.
Ha, dayak muhabbeti falan yoksa sıkıntı yok.
Önceden yere düşmüştüm. Kırılmıştı burnum. Şimdi kanıyor.
O yere düşmek değildir. Garanti birinden dayak yemişindir. Senin ağzını burnunu kırmıştır.
Dede ben hayatımda boyunca hiç kimseden dayak bile yemedim.
Hiç yemedin mi?
Yok.
Dua et Bolu'da değilim. Bolu'da olsaydım ağzın burnunu dağıttıydım ben seni.
Ben bir kere bile dayak yemedim. Erkekliğin yüzde doksan ya kaçmaktır ya da vurmak dede. Yani bu, bu o kadar basit.
Sü- sürekli kaçtın mı?
Vuramıyorsan kaçacaksın. Vurursan şey yapacaksın dede. Vurursan üstüne çulacaksın, döveceksin. Vuramazsan kaçacaksın dede. Olay burada basit bitiyor.
O kadar diyor ne?
Yani.
Batu Botu istek atıyor, dur alalım.
Of.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam botçuk.
Dede bu gerizekalı çocuk çerçeveyi alamadı.
Ne yapıyorsun?
Ya bot bu bot.
Yok.
Boşu boşuna uğraştı Fatih'e kasacağım diye.
Ya bu şey oyun düşürdü.
Tabii fa- sö- söz konusu da Fatih değil yani, çaktırma.
Ne yapayım? Oyun düşürdü.
Yata yata Fatih olunursa bilmiyorum yani.
En azından ünvanı al dede.
<laughs>
Ya ünvanı alsan olacak, ne işine yarayacak diyeceğim. Gerçi bu takar, baksana Sakarya'yı bile takmış. Sakar işte belli oluyor zaten ya, anlatmaya gerek yok.
<laughs>
Batu,
Alperen abi. Efendim abi.
arkamdan konuşuyormuşsun.
Kim dedi onun ağzına bir tüküreyim.
Ağzına niye tükürüyorsun? Söyleyen söyledi bana. Yok kara yok yok karalardan çıktıydı, tekrar kara tagını taktı, artistik yapıyor falan filan diye konuşuyormuşsun sağda solda.
Merak etme abi. Onun... Ha? Ya?
Ney?
Merak etme ya abi. Ben onlar kadar yüzsüz bir insan değilim.
Kimin dediğini biliyor mu? Çok yakından tanıdığım birisi.
Konuşabilir arkamdan.
Al, bilmiyorum. sekizli lobide Alperen'le Batu arkamdan konuştuğunun söylentisi geldi bana. Alperen de konuşuyormuş. Alperen boş değil yani.
Ya.
Hatta hatta Alperen'in dediği şeyi de açık açık söyleyeyim.
Ben senin niye
Bir tane yedi seviye firavun takıyor, kendini oyuncu sanıyor falan yapmış.
Ha. Aa Alperen abi.
Diyorum,
Dede birazdan V T'ni
Ya
diyorum, diyorum gel V S atalım diyorum.
göreceğiz.
inanma inanma.
Yok sonra atalım falan yapıyor.
Allah'ın botu ya. Allah'ın botu ya. Kardeşime yenildi.
Ay.
Abi konuştu. Recep olamaz. O öyle yalan atacak biri değil. Polat zaten oyuna girmiyor. Yiğit desen oyunla alakası yok. Yakın kim olur? Yuvo Ferrosu olabilir ama o da konuşmaz.
Kim olabilir?
Yuvos, Yuvos var ya hani.
Jibos dediğin kim?
Dede bir tane dede bir tane Pakistan Pakistanlı'ya
Neydi onun adı ya?
O, ço- o çocuk bende.
karşılaştım. Durmadan numaramı isteyip duruyor ya.
Numaranı mı istiyor?
He, Pakistanlı.
Ver Alperen, sen seversin öyle şeyleri.
A, dede karıyı görsen yirmi beş otuz yaşlar arasında.
Ay.
Alpe, Alperen'in sevincini fark ettin mi Batu? Kız lafı geçince hemen gülmeye başladı.
Evet. Geçen gün canlı yayında isteklisine bakıyor. Bir sürü kız profillere tıklıyor tıklıyor kızların yüzüne bakıyor.
Gençlik, ben şimdi e, YouTube'a içerik çekeceğim. Nasıl bir şey çekebilirim?
Ne çekelim?
Para Alperen'de kimsesize V S attım.
He abi ben bir kere şey bak. Bir insanın arkasından konuşmak yerine yüzüne söylerim.
Dur dede, ben beş dakikaya geliyorum. Bekleyin az bir şey.
Oğlum ben de lobiye çektim, bak yüzünüze karşı konuşuyorum.
Konuşmadım. Konuşsam yüzüne söylerim de yani o kadar şey bir insan değilim yani.
Klan, klandan çıkacağım dedim, bana trip attı falan filan yapmışsın.
Yo.
E öyle söylentiler var.
Allah'ını seveyim söylesene ya kimin olduğunu.
Kimin olduğunu ne yapacaksın sen?
Kafasına teflon tencereyle vuracağım. Kafası bir tarafa, teflon tencere bir tarafa.
Ne, vurmayla kırmayla olmuyor. Vur, vurmayla kırmayla olsa ben şu an sizin yanınıza gelirim, her türlü vurar kırarım zaten.
Abi ama yalancılar ama. Yalancılara ne yapılır?
Vallahi bilmiyorum yalancılara ne yapılır. Şimdi sen benim arkamdan konuşmadın Batu. Bak konuştuysan açık açık söyle. Ona göre yüzleştireceğim söyleyenle.
Konuşmadım.
Emin misin konuşmadığına?
Evet.
Ne kadar?
Yü- Yüzde yüz.
İyi bakalım, dediğin gibi olsun.
Konuştum da hatırlamıyorum.
Ney?
Konuştum da hatırlamıyorum acaba. Onu düşünüyorum şu an. Yo ben kimsenin arkasından konuşmam. Kolay kolay.
E demek kolay kolay değil, zor zor konuşmuşsun.
Ya abi ne zor konuşacağım. Senin arkandan konuşanın arkasını tövbe tövbe.
İyi bakalım, ben şu çocukla bir konuşayım.
Çeksene abi, o konuşmak olmaz ya. Çek çek.
A- ak- aktif değil şu anda.
Sonradan ben onu yüzleşirim. Eklettiririm kendisine ekliyse.
E, eklisin eklisin büyük ihtimal.
Eklediyse. Eklemeyeyim.
He, çok iyi tanıdığım birisi dediğime göre eklisin.
Çok iyi tanıdım. Biz de oynuyor muydu?
Sürekli bizim yanımızda olan birisi.
Abi Alperen abi var ya seni var ya ısırırım burada.
Alperen, Alperen ne yapacaksın lan?
O konuşur mu? Yok ya. İnşallah.
Bir dakika.
Kim oğlum? Kim konuşuyor bizde? Hayır arada sırada geliyor. O olmaz. Umut bana biraz gıcık olabilir. O olabilir mi? Olmaz.
Umut mu?
Ha.
Umut hala ekli mi sende?
Niye? Sen sildin mi?
Yo, silmedim de yani denk gelmiyor mu Umut'la?
Ayıp doldura dua etsin.
Bir dakika ben geliyorum.
Bekliyorum. Ben de iki dakika gidiyorum.
Vallahi gençlik kışkırt kışkırtmaya çalıştım.
Siz gelene kadar.
Pek olmadı gibi sanki ama bir tık da yani zaten çocukları biliyorum arkamdan öyle bir muhabbet yapmayacaklarını tanıdığım kişiler. Başaramadık diyelim. Bir dahaki videoda deneriz artık. Gençlik, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ayrıyetten videoya bir like atarsanız çok memnun olurum. İleriki zamanda inşallah ailemiz genişledikçe güzel tekliflerle gelmeye çalışacağım. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Light the shit up.